Ay, ay içim dışıma çıktı. Bir saatlik yol dediniz Şefik Bey. Bir günlük yol gittik resmen.
Ya bu Göbelek Köyü bu proje için gerçekten uygun mu Şefik Bey?
Evet başkanım. Bu köy tarih ve doğa yönünden oldukça zengin. Ayrıca köy halkının turizmle iç içe olmasından mütevellit kültür seviyeleri oldukça yüksek.
Usta, şöyle diyorsun sezon iyice açılsa da deniz kenarına inip kamışları bir yağlasak diyorsun.
Ha, sezon açılsa da şu senin 80'lik çıtırlar bir gelse.
Kıskanmayan Mustafa Efendi sen de o da yok. <laughs>
Damlatma bir ay traktöre yeni sildim vallahi bak.
Nereye damla diyorum lan ben? Adanın ben bunu.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan şişe? 150 lira depoziti var lan onun.
Ben sana yerinin güzelliği kuruş.
Elinin ayarını.
Önüne bak, önüne bak.
Ya bu televizyon projesi bayağı masraflı bir iş Şefik Bey. Öyle değil mi Aysel Hanım?
Vallahi öyle Sayın Başkan. Gerekli fonlardan yeterli desteği alabileceğimizi düşünüyorum.
Ya iyi de yukarıdan sürekli bastırıyorlar. O belediye bunu yapmış, bu belediye bunu yapmış diye. Ay bizim belediyenin bütçesi de kısıtlı. Masrafların bir kısmını köylü üstlenmeli Şefik Bey.
Muhtar yardımcı olacaktır başkanım. Seçim dönemi siz de ona bayağı yardımcı oldunuz.
Vallahi bu proje çok hayati Şefik Bey. Yani bomba gibi patlamamız lazım.
Adam gitti traktör. Gitti vay avradını siktim. Al karı götüne sok gitti kız gibi traktör. Senin mi lan bu araba? He? Senin bu araba? Ödeyeceksin traktörü.
Ümüğünü çıkar öldürürüm vallahi seni.
Bırak adamın yakasını.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? He? Karımı satıyorsunuz lan burada gündüz vakti. Senin ağzını kırarım.
Ya siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu?
Lan ben senin kimin kim olduğunu...
İmdat! Adamı öldürüyorlar.
Muhtar yetiş, Mustafa'nın anasını sikiyorlar.
Lan durun lan! Durun lan! Durun ulan bir delirmek mi? Durun ulan delirmek mi? Delireceksin, delireceksin işte. Ödeyecek, kuruşuna kadar ödeyecek. Aklınızı başınıza toplayın lan. Bu makam arabası bu.
Şimdi makamının damına koyun arabasını da.
Kes sesini terbiyesiz. Başkanım, hoş geldiniz.
Başkan mı? Başkanım elinizi ayağınızı öpen. Mustafa'nın kusuruna bakmayın siz. Bu hep böyle içiyor içiyor sağa sola vuruyor bu gerizekalı. Ne vuruyorsun lan sen başkanın arabasına? Özür dile lan. Özür dile başkanım bakan. Siz de kusura kalmayın hanımefendi.